Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar yıl çıkarttım. Yani ben de bilmiyorum ve 18.000 kupa oldum gördüğünüz gibi. Ya 18.000 hiçbir şey çıkmadı ama Gale çıkması bize değer. Şu mega kutudan çıktı. Ama yani çok sevindim ama şu an çok sevincimin olmadığının farkındasınız tabii. Çünkü dün çıkarttım. Dün video çekemediğim, yani tabletimin şarjı yoktu. O yüzden video çekemedim dün. Gale çıkarttım sonra. Yani şimdi Gale'la sizlerle birlikte maç atak. Evet, başlıyoruz maçlarımıza. Yani Gale'a çok alışamadım ama yani güzel oynuyor sayılabilir. Hadi bakalım. Evet, bunun buradan Brawl Pass aldığı çok belli. Ha, dondum. Dondum daha demin. Hiç gelme, ben senden ortalayayım. Sen bana sıktın, ne yapayım senden orta. Ay. İstediğin kadar yaklaş, beni vurman imkansız buradan. Hop. Bu arada Piper'ın aksesuar geldi. Güdümlü atış. Güdümlüğün yok değil mi lan senin? Gel. Gel gel, oradaki Piper nerede? Gel gel. Oo. Ama geberttik oo dedim. Zıplamayacağım, değişik yerlere uçarım. Ortaya uçarım. Orada çok kötü olur. Sıkıştırırlar beni. Ama ortaya uçmamak daha mantıklı. Evet, ilk üçteyiz. Gel gel. Beşliksin diye korkmuyorum sen. Aynen, birbirinize dalın. Aynen aynen. Oh. Allah. 5'e 5 kapışıyor.
Ya ah, kim kazandı? Ben kazanayım lütfen. Ya ikinci olduk ama. Ama birbirimizi kestik. Ama şimdi yorumlara yazarsınız herhalde nasıl gidiyor. Vallahi ben de bilmiyorum. Yani soranlara cevabı verdim. Ya şu video karakter çıkartıyorum. Bir like atın ya. Vallahi şu videoya like lazım ya. Like'sız video mu olur ya? Al bak kill de aldım. Uç uç.
Jeez Louise. I might be slow, but I can sure make it snow.
Oğlum bir salın ya. Aa o kadar vuruyor mu diyecek ya. Ben 1100 falan olur sandım. Ama olmadı.
No rest for the wicked.
Sıkıntımız yok.
Slow and steady wins the race.
Ya bu videoda bir like atın yani. Yıl çıkarttım. Bakın yıl. Yıl. Yıl diye mi okunuyor lan? Onu bile bilmiyorum. <laughs> Gizemli enderliğinde çıkıyor tabii. Çünkü bu sezon gizemli olduğu için yıl. Yani. Tomar 753 gel. Konuşmuyorum. <laughs> Çünkü oyuna kendimi kaptırıyorum. Sakin. Nani hepimizi kesecek zaten. Bırak beni. Beni bir sal ya. Oğlum beni bir sal.
Oh, that's smart.
Tarete geberdik ya. Tarete geberdik ya.
I go.
Hadi devam edelim. Yani bu videoda ya ben sizin anladım ama onu ne yapacağım ben onu da hiç bilmiyorum. Şimdi siz bir karakteri videoda çıkartınca seviyorsunuz. Onu anladım. Ama o karakteri videoda çıkartmak zor yani. Videoda nasıl çıkartan? O kadar mega kutu aç, hiçbir şey çıkmaz zaten. Ama videoda çekmenin zaman mega kutu aç. Crow'un gücü işte ya. Crow bizi gebertti. Tam içecektim, gebertti beni. Yersek yiyelim eksi ya. Ne olacak eksi yiyince?
No rest for the wicked.
Eksi yiyince ne olacak ya? Allah Allah.
No rest for the wicked.
Bırakabilir Mortis, ne yapıyorsun? <laughs>
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Bir ona atıyorum, bir ona. Görüşürüz. Oh. Vallahi oh ama. Çok güzel oldu. Oh vallahi altı yük. İyi midir? İyidir yani altı yük. Efsane hatta 2000 vuruyor mu? Sprout'ları hiç sevmiyorum yani. Yani Sprout seviyorum da çok iyi vuruyorlar ya. Hiç uğraşma. Dın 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 dın. Gel sen gel gel. Gel sen gel gel. Sıkıştın sıkıştın. Sıkıştın tamam, orada sen sıkıştın ama.
Silly sausage.
Ama sen orada sıkıştın. Kaç kaç, sıkışmadın. Sıkışmadın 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 sıkışmadın, merak etme.
Old Gale lived to tell the tale.
Oha bir durun ya. Gelme. Azıcık gittim biliyorum. Ama en azından canım dolsun diye.
Oh, that's smart.
Niye geliyorsun bana?
Oh, shoot.
Şşt, sakin ol sakin. Oğlum can ver bana, can ver. Oğlum can ver dedim. Neyse canım dolmaya başladı.
Oh, shoot.
Oğlum bir git ya.
Mr. P geberecek, o belli zaten. Ama sen gebereceğim. Gebereceksin, gebereceksin. Lan.
Oh, shoot.
Geber. Bakın bakın gazı öldürteceğim.
Mr. P is gonna be so happy.
Anam ölmedi. Lan. Heh. <laughs> Korktum ölmeyecek diye. Ona şey verdi. Ne denir ona? İşte iyileştiren şey verdi. Mantar. Mantarlar vardı. İşte mantar yerde olan var ya, ondan verdi. Ben öleceğim sandım bir an ya. Aynen, bakın şifa mantarları.
Slow and steady wins the race.
Hadi bakalım. Sence Surge mu alır, Gale mı? Bence Gale alır ya. Surge kaç vuruyor, Gale kaç vuruyor ya. Bu son turumuz olabilir arkadaşlar. Boom. Yuh. 1232 mi vuruyor lan o? Oha. Gale kaç vuruyor? Değdiremedim ki. Ucundan yırttı. Uğraşmayacağım senden ya. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Old Gale still got it.
Nani bizi mahveder. Çok bulaşmayalım. Şişe hala orada mı? Surge hala orada mı? Yok orada. Sen atlasana kafama. Atlasana kafama. Bak atlayacağım. Aa Nani. <laughs> Sen orada sıkıştın ha dostum. Dostum sen orada sıkıştın. Öbür yerden kaçtı. Hiç. Ah be. Şurada Nani var. Şurada. Bana sataşma. Surge'ün ölmesi lazım. Surge'e de al. Aferin. Aferin sana. Ben şimdi seni alabilirim belki. Ama belki. Hadi dağılacağım. Bismillah. <laughs> İşte böyle yapmayacağım yani. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir video olmadı ama bence siz like atarsınız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada 18.100 kupa olduk. Hadi görüşürüz. Bay bay.